Selam. Şu anda Zagreb'teyim. Tek başıma Avrupa yolculuğumda ilk kez bir tren yolculuğu yaptım. Yine Avrupa'da yaptığım bir tren yolculuğunda bu hayali kurmuştum. Bir gün tek başıma Avrupa'yı gezeceğim, tek başıma yapacağım bunu diye böyle hayaller kurmuştum. O yüzden hani trende kurduğum hayali ilk olarak trende gerçekleştirme gibi bir hayalim vardı ama öyle olmadı. Ya iyi ki de öyle olmadı. Biraz akışına da bırakmak lazım. Her şeyi planlamak da iyi değil. Ama şimdi Zagreb'teyim. Buranın benim için ayrı bir önemi var. Bütün Balkan ülkelerine an itibariyle ayak basmış bulunuyorum. Ve benim ailem bu arada Hırvatistan sınırından Türkiye'ye göçmüş bir aile. O yüzden böyle bazı kültürel, müzik açısından falan da birçok benzer taraflarımız var. O sebeple işte böyle heyecanlıyım ben buraya geldiğim için. Bilmiyorum. Şu anda ailemin göçtüğü yere sadece 2 saat uzaklıktayım. Hala gitmedim oraya. Sanırım bu yaz yapacağım o yolculuğu. O çok özel bir yolculuk. Yani ona ruhsal olarak bayağı güzel hazırlanmam lazım. Bakalım Zagreb'te neler var, Zagreb'te bizi neler bekliyor. Avrupa'da tek başıma yaptığım yolculuğun 3. durağı Zagreb. 800 bin civarında nüfusa sahip olan Zagreb, aşağı şehir Donji Grad ve yukarı şehir Gornji Grad olarak ikiye ayrılıyor. Zagreb yemyeşil ağaçlarla sarılı geniş caddeleriyle benim gönlümü fethetti. Daha tren istasyonundan indiğinizde sizi geniş ve ferah bir meydan karşılıyor. Şehir merkezine gitmek için ilerlediğinizde ise Zrinjevac Parkı sizi içine alıyor.
Şu parka bakın, şu parka. Allah'ım.
Ve bu park Noel pazarı ve birçok festivale, etkinliğe de ev sahipliği yapıyor. Bu etkinlikler döneminde park güzelliğine güzellik katıyor. Gerçekten bir etkinliğe katılmayı çok isterdim burada ama bir dahaki sefere belki de. Parkın kuzeyinde dikkat çeken bir yapı var. Ve öğrendiğim kadarıyla 1800'lerin sonunda iklim değişikliğini gözlemlemek için yapılmış.
Ve buradaki toplanan veriler değişen iklimin insan sağlığı üzerindeki etkisini inceleyen çalışmalarda da kullanılmış. Hemen tren istasyonunun karşısında böyle tatlış bir meydan var. Ve bu meydanda böyle bulduğum gölgeliğe hemen kondum. Çünkü bu kez geçen Trieste'de yaptığım gibi bir şey yapmayacağım. Ben Trieste'den bayağı aç döndüm. Yaklaşık 30.000 adım attım Trieste'de. <laughs> Ve yediğim tek şey ne biliyor musunuz? Dondurma, tatlı bir şey. Ama şu kadarcık bir şey yani. Hani hiçbir anlamı yok. 30.000 adım diyorum. Bakın ağzıma başka bir şey süremedim. Ve kahve içtim sadece. Şimdi kendime evden böyle getirdiğim kuru yemiş, muz vesaire. Onları yiyeceğim. Biraz da size planımı anlatayım. Zagreb Ljubljana arası 2,5 saat. Aldığım tren bileti gidiş dönüş 18 euro. Şu anki kurla bakarsak herhalde gidişim 140 liraya geliyor. Toplamda 280 lira gibi bir şey. Yani ülke değiştiriyorum, sadece 140 lira ödüyorum. Acayip komik rakamlar. Ayrıca şimdi burada Easter. Pazar günü Easter var. O yüzden şu anda mesela Ljubljana'da birçok arkadaşım ya ailesiyle bir tatile gitti, kimisi kaldı. Ama herkeste bir plan var yani. Çünkü hocamız da şey demişti yani Ljubljana'da kimseyi bulamazsın. Hani şey gibi düşünün, bayram zamanı İstanbul gibi düşünün. Ben de en azından dedim ki bir gece kalayım. Trieste'de kalmamıştım çünkü. Şimdi burası biraz daha özel bir yer olduğu için Hırvatistan biraz daha rahat, yavaş keşfetmek istedim. Bir de Trieste'ye tekrar gideceğim için de günübirlik gittim. Burada bir ilki yaşayacağım. Daha önce deneyimlemediğim bir şeyi deneyimleyeceğim. O da bir hostelde, bir odada tanımadığım insanlarla kalmak olayı, <laughs> deneyimi. Her neyse adı artık. Daha önceden hostelde kalmadım mı? Kaldım. Bayağı kaldım. Ama genelde hep arkadaş grubumla gittiğim için şimdi hiç tanımadığım insanlarla kalacağım bir odada. Daha fazla gezebilmek için konaklamadan da kısıyorum. Biraz daha bütçe dostu bir seyahat yapmak istiyorum. Bir sonraki yolculuğum benim biraz uzun olacak. O yüzden kendimi aslında o yolculuğuma hazırlıyorum. Umarım keyifli olacak. Çok güzel bir rüzgar var. Acayip rüzgar esiyor. Şimdi ben yemek mi yesem dedim, sonra kahve mi içsem dedim. Sanırım yine önce kahvemi içeceğim. Ben kahvemi, yani geldiğim şehre önce kahvesini içmeden başlayamıyorum ya. Gelmeden önce bu arada tren istasyonunda böyle bir şey sabah kahvemi içmiştim ama tam öyle değil ya. Bir de soğutmuştum kahveyi. Ben böyle keyifle içmezsem kahveyi çok şey oluyorum.
Tadım kaçıyor. Şehrin ana meydanı ve buluşma noktası Ban Josip Jelačić Meydanı. Bu meydanın hemen önünden bir tramvay geçiyor ve etrafında çok güzel kafeler ve mağazalar yer alıyor. Meydanda Hırvatistan halkı için önemli bir kahraman olan Ban Jelačić'in bir heykeli var. Size ilginç bir bilgi vereyim. Jelačić'in heykelinin adı Emir. Jelačić'in atı Emir, Bihaç'tan, ki burası benim ailemin göçtüğü yer, Mahmut Bey Başiç tarafından hediye edilmiş. Çok güzel değil mi kelimeler ya? Ben bunlardan kesinlikle alacağım. Ve şu çok hoşuma gitti. Hoćemo na kavu. Hava kapandı. Hadi bakalım ne yapacağız? Şimdi Hırvatistan'ın aslında Slovenya'ya ait bir yemek olan ştruklu. Umarım doğru söylüyorumdur. O yemeğinden yiyeceğiz. Aşırı açım. Mekanın adı şu. Ben buradadır diye düşündüm yere, bahçesi, ama buradan böyle dümdüz aşağı inecekmişiz. Aa, çok güzel. Aa, kesinlikle Garden'a gideceğim ya. Oha, çok güzel. Çok güzelmiş. Zagreb'te çok ünlü olan bir yemeği yiyeceğim. Ştruklu diye adı. Hemen şöyle göstereyim hatta. Tatam. Bayağı güzel gözüküyor. <laughs> Çok da açım biliyor musunuz? La Ştruk diye bir yere geldim ve burada yaklaşık bir 20 dakika falan beklemeniz gerekiyor. Çünkü taze hazırlıyorlar bu yemeği. Ama aşırı lezzetli gözüküyor. Hemen yiyeceğim. Eğer buraya gelirseniz kesinlikle arka bahçesini öneriyorum. Çünkü çok güzel yeşillikler içerisinde ve böyle kuşlar gelip konuyor yanı başınıza. Çok tatlı. Şimdi yemeğimizi yiyelim efendim. Çok açım. <laughs> Çok açım. Peynir kalp ben. Aşırı peynir seven biri için bence harika bir şey.
Bu arada Zagreb'te yağmur. Ne diyorsunuz? Yağmurlu havaya. Hava bayağı bir kapandı. Yağmur yağdı. <laughs> Hepimizi aptal etti. Ama neyse ya, moralleri bozmak yok. Çünkü acayip güzel bir yere gidiyoruz. Ben çok önceden Instagram'da keşfedip vurulduğum bir müzeye götüreceğim sizi. Böyle bir Yugoslav nostaljisi yaşayacağız. Aşırı güzel bir yer. Umarım açıktır da sizi götürebilirim. Hadi bakalım. 80'ler müzesine bakalım. Biraz da hippilik mi be? Biraz da hippilik. Ya da ay ne kadar hoş. Ya Yugoslavya'da yaşamak ister miydiniz? <laughs> Bir yorumlara yazsanıza. Ben bir yükseldim Yugoslavya'ya. Ve sizi hayalimdeki arabayla tanıştırayım. İnanır mısınız, burada resmen benim hayalimdeki rengi var. Zastava. Hayalimdeki araba bu, biliyor musunuz? Bununla Balkan turu yapmak. Ne dersiniz? Ya şu araba benim olduğunu düşünsenize. Ben bu arabayı istiyorum. Çok fena. Evet. Bir gün beraber çıkmak dileğiyle. Evet, turumuz bitti. Çok keyifliydi ya. Ya satın almasam bile bir gün böyle bir fiçe kiralayıp Balkanları gezmek istiyorum. Ya yıllardır hayalimde olan bir şey, biliyor musunuz? Yani Balkanlara ilk gittiğimde, fiçayla ilk tanıştığımdan beri sarı bir fiçam olsun ve o fiçayla gezeyim istiyorum.
Şimdi otele gireceğim. Tanımadığım insanlarla ilk kez bir odayı paylaşacağım. Yani daha doğrusu aslında şu an yurtta da öyle paylaşıyorum. Ama anlarsınız ya, ay. Yani hiç tanımadığım insan sayısı fazla. <laughs> Karanlık oldu. Drama yapıyormuşum size. Neyse. Şimdi girelim bakalım. Hostele geldim. Hatta check-in yaparken, yani anahtarını kaybeden bir kız vardı benim arkamda duran. Ben check-in yaparken şey dedi, aa dedi aynı odadayız. Şimdi de birazcık ayaklarımı <laughs> dinlendirdim. Ay bir dakika, bugün kaç adım atmışım ona bakmadım. Aa, bir şey atmamışım bugün. Tabii atamadım çünkü. Bugün ilginç bir şey oldu. Powerbank'im sadece bir kere şarj etti. Dün gece aslında şarja koymuştum ama sanırım yetmemiş. Normalde yetiyordu bu arada. Yani telefonumun şarjı bitmişti ve ben tamamen powerbank'e güvenmiştim. Öyle olmayınca bir saat mecburen kafede oturmak zorunda kaldım. Bayağı vakit kaybettim. Şu benim dolabım aslında ama buna şey almam lazım. Kilit almam lazım. O da paralı. Şöyle yukarıdan gösteriyorum. Daha da güzel gözüküyor bence. Burada da benim ayakkabılarım. Hihi. Sonra şurayı da göstereyim. Mesela ışığın var. Çing, ding. Bunu da böyle işte çekebiliyorsunuz böyle. Sonra yatabiliyorsunuz. Ay. Bu arada kaldığım hostelin de adını yazarım aşağı. Hatta booking linkini koyarım. Bence gelirseniz burada kalın. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Yarın sabah olmadı bir etrafı da gezdiririm size. Görürsünüz etrafı da. Bence çok tatlı bir yer. Çok da temiz bir yer bu arada. Bayağı temiz yani. Neyse hadi. Ay gideyim.